Selam arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni sezonu açmış bulunmaktayız. Bugün sabah itibarıyla yeni sezon açıldı arkadaşlar. Takım gücü yüz dört görüyorsunuz siz de. Yani dün e, takım gücünü yaklaşık yetmiş üçlere falan düşürmüştük arkadaşlar. Yani yeni sezonla beraber altmış dörtlere gelmiştik. Ve altyapıdan Gençlik Akademisi'nden gelen dört oyuncu ve bir, bir tane de M C elli sekizlik bir oyuncu aldık arkadaşlar.
Çünkü Bozkır gerçekten ormanlık bir alan halka
Evet, Gençlik Akademisi'nden gelen oyuncumuz Rüzgaroğlu Davaro oyuncum var arkadaşlar.
Buradan odunlar
Gençlik Akademisi'nden geldi yüz on bir gücünde.
bağlı olan bir
Penaltı ustası ve gizli forvet pozisyonu var arkadaşlar. Ya diğer e, kim var mesela Güney Koreli Dong Jin Kim oyuncu var yetmiş sekiz gücünde.
Şu an zamanında patlayan fizanlar gibi satılan yağ oranı yüksek.
Forvet oyuncumuz bu sene. Defanstan gelen bir oyuncumuz var arkadaşlar.
Evde yağ olmalı.
Defansa aldığımız Gençlik Akademisi'nden altmış yedi gücünde.
bin altı yüz elli ton getiriyor.
Özel sponsor ödüllerinden Premium'dan gelen Arthur Timon diye bir oyuncumuz arkadaşlar yüz yirmi dört gücünde. Onu da takıma monte ettik. Ve Gençlik Akademisi'nden gelen dördüncü oyuncumuz da Chun diye bir oyuncumuz arkadaşlar. Yedek olarak mücadele edecek.
Anne dur. Hadi gel beraber yapalım.
Bunlarla beraber yüz dörde düş-, çıktı oyuncularımız arkadaşlar. Burada sizlere özel sponsor ödüllerinde yaptığım görevleri iki dakika göstereyim arkadaşlar, vaktinizi almadan.
Kazanlar geldikten sonra güzelce kazanlarda ıslatılıyor ama önemli olan da bunu çok çok iyi yıkamak. on dakika boyunca
Arkadaşlar şöyle bakabilirsiniz.
karıştıran
altı maça ilk on bir hem de yedeklerim süper moralli olacak şekilde başlayın dedi. Bunu hemen altı maçla yapmış olduk arkadaşlar. Zaten sezon başı olduğu için oyuncuların morali hep yüksek oluyor arkadaşlar. Ondan dolayı bazı oyuncularda bir moral artırıcısın, bir dört beş tane moral artırıcı verdik.
hiç soyulmasa daha
Ama o verdiğimizin yaklaşık on katını geri aldık. Yani bir yirmi tane yakın moral artırıcı geri geldi yaptığımız maçlardan dolayı. Oradan yedekleri, as oyuncuları bile oynatmadık arkadaşlar. Yedeklerle altı maça çıktık ve yüz puanı buradan almış olduk arkadaşlar. Esneklik uzmanı. Herhangi bir oyuncu için D C rolü antrenmanı tamamla arkadaşlar. Bunu da bir antrenmanla aldık arkadaşlar doksan puanımızı. Bunu da nasıl aldığımı birazdan anlatacağım arkadaşlar. beş menajeri destekli zaten bu çok, bunu hepiniz bilirsiniz arkadaşlar, çok kolay. iki dostluk maçı kazan deyince buradakini yaparken bu da bitmiş oldu arkadaşlar.
Evet, D C rolü antrenman arkadaşlar. Buradan şöyle göstereyim size arkadaşlar. Buradan mesela yetenek antrenmanları bitmiş veya devam eden oyuncularım var arkadaşlar. Şöyle hemen şuradan bir şey göstereyim size arkadaşlar. M. Aydın yeni geçen sezon e, sonlarında almıştık. Kendisine M S D M C antrenmanı verdim. Bu sezon sonuna kadar büyük ihtimalle bitmeye yakın olacak arkadaşlar. Şöyle bitmeye yakın bazı oyuncularım var. Onları da bir göstereyim size arkadaşlar. Şöyle. Evet, Hamza Hamzaoğlu. Hamzaoğlu oyuncumuz var. kırk sekizde. Buna da ben D R pozisyonu vermişim arkadaşlar. Demin ki D C pozisyonu bitirmiştik ya. D C pozisyonda aynı şekilde kırk dokuzda olan bir oyuncum vardı. Ona bir antrenman yaptırarak ve o doksan puanlık görevi almış olduk arkadaşlar. Ve bunlar da gelecek sezon için hazırda bekleyen oyuncularımız olarak devam ediyor arkadaşlar. Mesela burada D L pozisyonda da var. Hazırda bekliyor arkadaşlar. Önümüzdeki sezon hangi görev istenirse anında yerine getirmemizi sağlayacak çok güzel bir teknik bilgi aslında bu arkadaşlar. Bunu muhakkak deneyin. Faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Bugün kupada ilk maçımız Tuborg'la oynayacağız arkadaşlar sekiz kırk beşte.
Gölündeyim. Van Gölü ve Tuz Gölü'nden sonra ama en büyük
Maça bayağı var daha arkadaşlar. Şöyle Şampiyonlar Ligi'nde rakiplerimizi bir tanıyalım. Sezon öncesi takım gücünü düşürmüştük. yüz yirmi altılardan.
dağları var. Bu göl çok önemli.
Eğer düşürmeseydik takım gücü şu an yüz dört yerine yüz yirmilerde falan olacaktı arkadaşlar. Şöyle ilk rakibimiz seksen iki gücünde. Son
Biraz tehdit altında çünkü
son sezonda ligde birinci, Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü olmuş.
sadece Beyşehir'de
Şöyle gizli oyuncusu var mı? Sakladığı oyuncu var mı filan yok arkadaşlar. seksen iki gücünde. Levent diye bir oyuncu var arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde rakibimiz altmış sekiz gücünde. Ligde dördüncü olmuş. Saklı oyuncusu var mı? Maalesef yok. Evet, Ottoman seksen sekiz gücünde. Geçen sezon Şampiyonlar Ligi'nde mi kupada eşleştiğimiz bir takım. Şampiyonlar Ligi'nde bir tek güçlü takım bu var arkadaşlar. Kupa Kupayı da iki dakika göstereyim sizlere arkadaşlar. Kupa. Arkadaşlar gerçekten takımı düşürünce güzel rakiplerle eşleştiğimizde buradan belli oluyor. Tuborg var mesela altmış bir gücünde. Bugün maçımız olacak kendisiyle. Evet, gizli oyuncusu da yok. Kolay bir rakip. Evet, Tuborg'u geçersek büyük ihtimalle üç sıfır kazanan Yunan takım Yunan takımla eşleşeceğiz. Mainovic diye bir takım ismi. yetmiş üç gücünde. Ligde üçüncü olmuş arkadaşlar. Ee, oyuncuları nasıl bir bakalım. Öyle şöyle bizi etkileyecek güçte bir oyuncusu sanırım yok. Evet, kupada bu oyuncuyla eşleşeceğiz gibime geliyor. Onun rakibi elli bir gücünde düşük bir takımla eşleşmiş. Evet arkadaşlar, bu sezon neler olacak hep beraber izleyip göreceğiz inşallah. Güzel bir sezon geçirmek dileğiyle sizleri saygı ve selamla selamlıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala destek için abone olursanız minnettar kalırım. Teşekkürler şimdiden.